Arkadaşlar merhaba herkese. Ee, zaman zaman bana ulaşan bazı arkadaşlar oluyor. Ee, bir konuda fikrimi almak istiyorlar. Ben de düşündüm neden bununla ilgili bir video çekmeyeyim diye. Ee, o sebeple bu videoyu oluşturmaya karar verdim. Konu şu arkadaşlar: güneşin zararı ve soğuğun zararı. Özellikle kaktüslerde ne gibi etkileri var? Ee, ben hepsini tecrübe ettim. Ee, öncelikle güneş zararını, soğuk zararını da bu geçtiğimiz son dönemde anımsarsanız çok yoğun bir soğuk baskısı vardı. Ee, ben İzmir'de yaşıyor olmama rağmen gece eksi altılara indi sıcaklık. E, bu tabii bitkiler için çok büyük risk. Ee, özellikle zaten bunlar endemik türler, yani astrolar, işte cimnolar çok hassaslar. Onları mutlaka muhafaza etmek lazım ama aşı altları bile e, bu soğuktan zarar görebiliyor dayanıklı olmalarına rağmen. Öncelikle güneşle başlayalım isterseniz. Ee, burada çok iyi bir örnek var elimde. Bu bitki benim kendi e, tohumdan yetiştirdiğim bitkilerden biri. Şimdi ben e, evimde bunlar balkonda bakıyorum biliyorsunuz. Daha önce bahsetmiştim şimdilik. E, balkonumda cam balkon ve böyle siyah filmli gibi bir tabakası var. Zaten biraz şey ama e, görebilirsiniz. Bazı kapaklarını da açık bırakıyorum. Bu bitkinin bu kısmı tam o açık bıraktığım kapaktan içeri çok yoğun güneş aldığı noktaya böyle uzun bir süre diyelim üç beş gün temas etti ve güneş bakın bitkiyi çok ciddi bir şekilde yaktı. Resmen yaktı. Dokusunu öldürdü. Tabii ben daha sonra onu geri aldım. Bitki ölmedi. Yani bitki yaşıyor şu an hala hayatta ama bu kısmı, gördüğünüz şu kısmı çok ciddi güneşten dolayı zarar gördü. Ve o doku tamir edilemez şekilde tahrip oldu diyebiliriz. Yani ben hep şunu söylüyorum. Eğer bitkileriniz direkt güneş ışığına alışıksa, çünkü bazı bitkiler yetiştiği andan itibaren doğrudan güneş ışığı al- alıyorlar ve bunlara göre kendilerini adapte edebiliyorlar. Yani pek çok canlının adaptasyon yeteneği yüksek biliyorsunuz. Duruma göre adapte olabiliyorlar. İnsanlar da öyle. Bitkiler de eğer başlangıçtan itibaren yoğun ve direkt güneş ışığına maruz kalabiliyorlarsa, kalmışlarsa kendilerini adapte edebiliyorlar. Bu bitki öyle değildi. Tabii ki kontrollü ortamda gelişti, büyüdü. Ama sonra güneşi görünce, bunu şöyle düşünün. Plaja gittiğinizde, güneşlendiğinizde güneş kremi sürmezseniz cildiniz hızlı bir şekilde tahrip olur, tahriş olur. İşte yanıklar oluşur.
Aynı şekilde bu bitkilerde de güneşe alışmamış bitkilerde doğrudan güneşe maruz kalırlarsa yanma gerçekleşebiliyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi dokuları tahrip oluyor, tahriş oluyor. Geri dönülemez şekilde izler kalabiliyor. Yani bunlar artık geri dönmez. Belki bitki ölmüyor ama bu yüzeyindeki izleri ömür boyu taşımak durumunda kalıyor. Belki çok büyürse ileride bunlar azalır ama o süreçte biraz sıkıntılı tabii. Ben burada şunu öneriyorum arkadaşlar. Eğer böyle bir durum varsa, örneğin seranız var. Sera naylonları genelde ultraviyole ışığı filtreleyen naylonlardan oluşuyor ama yine de İzmir gibi yerlerden bahsedeyim veya Antalya gibi, ne bileyim çok yoğun yazın yaşandığı yerlerde. İç Anadolu bölgesi veya fark etmez, her yer öyle. Türkiye yazı gayet güçlü yaşıyor. Bu gibi yerlerde seranın üzerine veya işte ne bileyim cam balkonunuzun önüne bir şekilde bir filtreleme koymanız gerekiyor. Bu ya camsa ne bileyim düzgün bir e, film tabakası oluşturmak olabilir cama. Sera ise üzerine tüller atmak olabilir. Bu sera, sera malzemeleri satan yerlerde genelde sera tülü diye böyle güneşi, yani gölgelik diye geçiyor. İnternette de bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Gölgelikler satılıyor. E, bu gölgelikler güneşin en azından mesela onların dereceleri var. yüzde elli gölge, yüzde kırk gölge, yüzde altmış gölge, yüzde seksen gölge gibi o tüllerden duruma göre, sizin durumunuza göre edinirseniz bitkilerinizi zararlı ışınlarından güneşin korumuş olursanız, zaten takip edenler varsa pek çok kaktüsçüyü böyle seralarının üzerlerinde veya etraflarında ince tüller olduğunu göreceklerdir. Güneşten etkilenmemek için önümüzdeki günlerde gelen yoğun yaz döneminden bitkilerinizi korumak için bence bu önemli bir bilgi. Bazı arkadaşlar açık balkonlarda bitkilerini bırakıyorlar. Tamamen çıplak güneş ışığına maruz kalıyor. Bu tabii çok riskli oluyor bitkiler için, hele ki alışık değilse. Benim bitkilerim yaz kış şu filmli camın altında durdukları için güneşin zararlı ışınlarını filtrelenmiş haliyle alıyorlar. Bu sayede de herhangi bir yanma söz konusu olmuyor. Bu acemilik dönemlerimize denk gelen bir sorundu. Onu da bir şekilde ondan sonraki süreçte telafi etmeye çalıştık. Ee, güneşin zararı böyle. Bir de soğuk zararından bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi bu bitkiler tabii hepsi böyle tropik iklimlerde yaşayan bitkiler biliyorsunuz. İşte pek çoğu Güney Amerika'da, ne bileyim işte bu orta ekvatora yakın kısımlarda yetişen ve yazın yoğun yaşandığı yerlerde olan bitkiler.
Öyle olmasalar bile pek çok hibrit türler zaten. O sebeple çok yoğun soğuklara dayanamıyorlar. Bunun bazı arkadaşlar paylaşımlarda bulunmuştu. Belli dereceleri var. İşte astrolar, ne bileyim, ben her zaman şunu öneriyorum. Bulundukları ortamı beş derecenin altına düşürmemek lazım diye düşünüyorum. Çünkü işte toprak ıslak olabilir, nem içerideki farklı olabilir. beş on derecenin altına indirmemek lazım. Yaz kış bulundukları ortamın sıcaklığını. Bunun için de gerekirse gerekli ısıtıcılar koymak lazım. Peki indirirsek ne olur? Bakın burada çok iyi bir örnek var. Soğuk bu arkadaşı mahvetti. Bu bir aşaltı olarak e, geometrizans'tı bu, yanlış hatırlamıyorsam. Dışarıda, balkonun dışında kaldı o soğuk dönemde ve tamamen kurudu. Soğuktan çok ciddi zarar gördü. Yani bu öldü artık. E, bu aşaltı sizlere ömür. Bir de burada bir örnek daha var arkadaşlar. Bu da güzel bir örnek. Şimdi bunun üstünde çok güzel bir Kikko vardı. Ee, bu Kikko böyle bir garip bir moda girdi. Nedenini bilmiyorum. Yumuşadı vesaire. Ben de onu dışarıya koydum. Onu unutmuşum dışarıda. Bakın bu kısmı dışarıya daha dönük kısmı. Bu kısmı da balkona dönük kısmıydı. Soğuk e, ciddi bir şekilde zarar vermiş, görüyorsunuz. Bitki ölmedi. Aşaltı olarak hayatını sürdürecek. Ama e, dış yüzeyi öyle gördüğünüz gibi ciddi bir tahribata sebep oldu diyebiliriz. E, bu bitkide de. Yani bu bitkilerin, baktığımız bitkilerin, kaktüslerin özellikle bu tarz astro ve cimnolar, işte aryolar, işte aşaltıları, ne bileyim, aşırı sıcak demeyeyim de güneşin direkt ışınlarından ve soğuktan muhafaza etmemiz gerekiyor. Eğer bu hobiye gönül vermişsek maalesef bu gerekli. Aksi takdirde sizlere gösterdiğim birkaç basit örnekte neler olabileceğini çok net görebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten belli soğuklardan sonra bitkilerin içerisindeki öz sular da donuyor. Biliyorsunuz bunların içerisinde bir su var. Yani büyük oranda sudan oluşuyorlar. Aynı insanlar ve diğer canlılar gibi. O su da donarsa zaten soğuktan mesela bitki tamamen yaşamı sona eriyor. O açıdan da büyük risk oluşuyor. E, tavsiyem korumalı bir ortamda ihtiyacı kadar güneş ışığına maruz kalması ve güneş ışığının tabii şiddeti de önemli. E, ve güneşlenme süresi de önemli. Burada sekiz saat güneşlenme süresi önerisi var. Pek tabii bunu her zaman sağlamak çok mümkün olmasa da elimizden gelen en iyi seviyede bitkilerimizi muhafaza edip e, Bu hobi süreçlerimizi yürütmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben nacizane sizlerle kendi edindiğim tecrübeleri paylaşmak istedim. Buradan da belli örnekleri size getirdim. Güneşin ve soğuğun bitkilere yaptığı zararların örnekleri olarak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bitkilerle kalın. Hobilerinizle kalın. Hoşça kalın.